Hepinize tekrardan yeni bir videomdan merhaba sevgili takipçilerim, sevgili arkadaşlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şöyle dilme zeytin yapacağız. Aslında ben bunu diliyordum. Tam dilerken aklıma geldi. Sizlere hem böyle bir tarif olarak tam bir video çekmek istedim arkadaşlar. Ee, benim burada çıtlatma zeytinlerim var. Bunları çıtlattım, tatlandırmaya bıraktım. İki günde bir suyunu süzüyorum. Ee, şimdi şu şekilde benim ala zeytinim var. Bu zeytinleri aynı beraber toplamıştım arkadaşlar. Ee, bunları yeşil zeytin içinden seçtim. Bunlar da ala olanlar. Ee, bunlar yaklaşık dört beş gün oldu ben toplayalı, köyden geleli. Şöyle biraz şöyle lekelenen zeytinler var. Onları seçiyorum içinden. Kötü olanları alıyorum. Şu şekilde. Çünkü seçmeden getirdik. Direkt ağaçtan topladığım gibi getirdim arkadaşlar. Şimdi şöyle ben e, dilmeye başladım. Zeytinlerim şu şekilde, gördüğünüz gibi benim küçük bir aparatım var. Dilme makinesi. Ee, aslında pazarda falan bunu bu şekilde aldığınız zaman bazı pazarcılarda şey var. Ee, kocaman hani kovayla döküyorsunuz. Hemen tıkır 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 hemen size anında dilerek veriyor aslında. Tabii ki belli bir ücret karşılığında oluyor sanırım. Ee, ama bu şekilde aparatlar da var. Bu şekilde de alabilirsiniz. Ee, şimdi ben şöyle sizlere hem göstereyim nasıl olduğunu. Bakın şunu da araya kaçmış. Ee, nasıl olduğunu hem sizlere göstereyim hem de nasıl tatlandırdığım arkadaşlar. Ee, ala zeytini sizler de e, ala dilme zeytini göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi benim zeytinim gemlik zeytini. Gemlik zeytini arkadaşlar. Şöyle bir tanesini çekirdeğini açayım mı size? Gemlik zeytini şey olur. Yağlı zeytindir. Yağ oranı yüksektir. Şu şekilde göstereyim. Ay, çekirdeğini gösterecektim. Çekirdeğe kaçtı. Şöyle bir tanesini daha göstereyim size çekirdeğini. Şöyle bakın. Bazı zeytinlerin arkadaşlar çekirdeği hemen çıkmaz. Hani yağ oranı düşük olduğu için çıkmaz. Bakın yağ oranı yüksek olduğu için gemlik zeytini bu şekilde çekirdeği küçük ve yağ oranı yüksek olduğu için hemencik çıkar. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi bunu da kenara koyayım. Şöyle sizleri tripoduma yerleştireyim arkadaşlar. Şöyle sizlere hem dilme makinesi nasıl dilindiğini göstereyim. Geçen seneden beni takip eden arkadaşlarım zaten biliyordur. Ee, geçen seneden de bir sürü zeytin videom vardır. Videolarımda. Şimdi benim usulümle zeytin dilelim ve e, tatlandıralım. Bu videomu e, bütün her gün e, inşallah devamını getireceğim bu videomun. E, iki günde bir e, suyunu süzeceğiz. E, üçüncü seferde tatlandırmaya bırakacağız arkadaşlar. Gemlik zeytinlerimizi.
Şimdi şu şekilde gördüğünüz gibi şöyle bir aparatımız var. Çünkü içinde jiletler var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, içinde bir, iki, şunlar jiletler. bir, iki, üç tane jileti var. Bu jiletler e, zeytinleri diliyor içinde. Şu şekilde parmağımı geçiriyorum ki parmağım içine girmesin. Şu şekilde. Dilme makinemiz bu şekilde. Seri bir şekilde zeytinlerimizi diliyoruz. Şöyle göstereyim. üç yerinden bakın. üç yerinden delmiş. Gördünüz mü? Bu şekilde zeytinlerimin hepsini dileceğim. Şimdi şöyle beş kiloluk bidonuma katacağım arkadaşlar şu dolan zeytinlerimi. Ondan sonra diğerlerini de dileceğim. Bu şekilde beş kiloluk bidonuma katıyorum. Bu arada şöyle ellerimin her tarafı bakın. Zeytin çıtlattım geçen gün, parmaklarım e, eldiven giymeden yaptığım için ellerim yeni yeni geçiyor. Burada okulda e, e, ceviz kırmıştık. Hani kahvaltıya yemek için. Buralarda ceviz lekesi. Ellerim bu aralar benim hiç düzelmez artık zeytin zamanı. Eldiven takmayı da unutmuşum. Zeytin çıtlattığımız zaman daha çok leke oluyor ellerimiz. Bunda dildiğimiz için hani o kadar çok fazla ellerimiz leke olmuyor da. Şimdi bu şekilde zeytinlerimizi dolduralım.
Şimdi tekrardan zeytinlerimi diliyorum. Bu şekilde zeytinlerimin hepsini dileceğim arkadaşlar. Sonra tekrardan görüşürüz sizlerle. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ben zeytinlerimi dildim. Hepsi bu, bu kadar. Tam denk geldi şişeme. Ee, şimdi ben bunun suyunu katacağım, koyacağım. İki günde bir suyunu süzeceğim arkadaşlar. Suyumu doldurup geleyim hemen şişeme. Şimdi şu şekilde şişemin suyunu doldurdum arkadaşlar. Ee, şimdi e, iki gün sonra suyunu süzeceğiz ama e, ağzını kapatmayalım arkadaşlar. İki gün. E, ilk suyunu süzene kadar iki gün ağzı açık kalsın, yoksa e, zeytinlerimiz hava yapar ve açtığınız zaman patlama yapar. Asitlenir yani. O yüzden bu şekilde kapağını kapatmıyoruz. Ya bu şekilde aralık bırakıyoruz hava alsın, ya da ağzını bu şekilde iki gün boyunca o asidi uçsun diye bu şekilde e, bekletiyorum ben. Tekrardan iki gün sonra zeytinimizi süzeceğimizde tekrardan görüşürüz. Vallahi şöyle hiç kıpırdatmadan getirdim bakın. İki gündür e, bu şekilde duruyor. İlk gün aslında biraz kapağımı açık bırakmıştım arkadaşlar, asidi gitsin diye. Daha sonra kapağımı kapatmıştım. Bakın nasıl şişmiş ve şimdi ben bunu yavaş yavaş açacağım, patlar diye de korkuyorum açıkçası. Şöyle yavaş yavaş açacağım. Direkt açarsam içindeki bütün <laughs> zeytinler her yere saçılabilir. Bakın ne kadar asit.
Sizinle beraber dildikten sonra arkadaşlar iki gün beklettim. Üçüncü gün şimdi ben bu zeytinimin suyunu süzeceğim ve tekrardan çeşmeden duru su katacağım ve iki gün daha bekleteceğim. Bakın ilk gün ben kapağımı açık bırakmıştım. O halde ikinci gün çok fazla asitlenmiş zeytinim. Evet. Asidini giderdim ve şimdi şöyle bakın ikinci günde şöyle acı suyunu bırakmış zeytinimiz. Şöyle suyumuzu değiştiriyoruz artık. İki günde bir süzeceğiz arkadaşlar suyunu. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi acı suyumuz şöyle sapsarı suyunu bırakmış zeytinimiz. Şimdi çeşmeden tekrardan ağzına kadar suyumuzu dolduracağım. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar tekrardan suyumu e, süzdüm ve tekrardan su doldurdum ve kapağımı iyice kapatmayacağım asitlenmesin diye. Şöyle çok az bakın çok az şöyle buradan asidi uçsun diye bu şekilde e, koyacağım arkadaşlar. Çünkü kapattığım zaman çok fazla asitleniyor. Yanlışlıkla açtığınız zaman e, patlar. Eğer ki havasını aldırmazsanız durduğu yerde bile patlayabilir yani. Ben ilk gün havasını aldırdığım halde bu kadar e, asit birikmiş. Şimdi ikinci tekrar iki gün sonra tekrardan süzeceğiz dilme zeytinimizi. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi e, bugün sizlerle beraber e, zeytinimin üçüncü defada artık e, tatlandırma aşamasına geçeceğiz. Biraz önce havası açıktı şu şekilde. Şöyle bırakmıştım ya. O yüzden çok fazla asitlenmemiş bakın. Şimdi iki gün önce süzmüştük sizlerle beraber. Bugün işten gelince artık bunu tatlandırma aşamasına geçelim. İki günde bir süzüyoruz bu şekilde. Üçüncü süzmede artık tatlandırmaya bırakıyorum. Eğer ki çok fazla bekletir, çok fazla tatlandırırsanız arkadaşlar çok fazla uzun süreli durmaz zeytininiz. Çabuk bozulur, çabuk erir.
O yüzden illaki biraz e, zeytiniz kendi acısının içinde durması lazım. Kendi acı suyunun içinde. Evet. Bakın tekrardan ne kadar gördüğünüz gibi zeytinin suyu birikti. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi tuzumuzu katacağız. Limon tuzumuzu katacağız. Şimdi şöyle hemen şu şekilde e, diri tuz arkadaşlar. E, salamura tuzumu bir su bardağı ilave ediyorum. Şu şekilde. Çok fazla dökmeden. Evet, birazcık döktüm etrafıma. Şöyle birazcık da şöyle koyayım. Bir su bardağı diri tuzumu ilave ettim. Şöyle bir yemek kaşığı da limon tuzum var. Evet, bir yemek kaşığına yakında limon tuzumu koydum. Ee, bizler arkadaşlar, ben bunu şöyle üç kiloluk poşette aldım. Normalde bizler e, zeytin e, kuyularına bastırdığım zaman çuvallarla, bir çuvalda elli kilo altmış kilo olur. O şekilde alıyoruz, alıyorduk eskiden. Ee, şimdi bu şekilde üç kiloluk ben e, her sene dört beş tane alırım aldığım zaman. Yetmediği zaman tekrardan alırım. Şimdi bu şekilde muhakkak zeytinimize de salamura tuz koymamız lazım. Yoksa e, normal tuz koyduğunuz zaman erime yapar. Şimdi bu şekilde gördüğünüz gibi zeytinimizin suyunu dolduralım artık. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar artık zeytinimizi, dilme zeytinimizi tatlandırmaya bırakıyoruz. Dediğim gibi artık normal bir şekilde ağzını kapatalım. Ee, bazen e, şiş, şişemiz hani çok fazla patlar, e, şişerse çok hafiften yine bu şekilde hafif hafif açaraktan gazını alabilirsiniz, asidini alabilirsiniz. Bazen de çok az eksilme yapar. Normal çeşme suyundan da koyabilirsiniz üzerine. Hiç sorunu olmaz. Şimdi benim zeytinim artık on beş yirmi güne ya da bir aya falan e, tatlanmış olur. Ben e, birazcık hani acısı kalsın diye iki günde bir süzdüm ve üçüncü defada arkadaşlar e, tuzunu, limon tuzunu kattım koydum. Birazcık illaki yeşil zeytin kendi acısının içinde birazcık beklemesi lazım ki hemen erimesin. Eğer ki siz bunu her gün her gün işte bir haftaya on güne her gün süzerseniz çok tatlandığı zaman muhakkak zeytininiz e, belli bir süre sonra uzun süre olmaz, dayanmaz, yani erime yapar. Şimdilik arkadaşlar benim videom böyle olsun. Videomun devamını getirdim sonunda. <laughs> Ee, ne zamandır, yaklaşık bir haftadır bu videomun devamını bekliyorum. İşte çalıştığım için arkadaşlar bazen videolarımın sonunu getiremeyebiliyorum. Ee, videolarım yarım kalıyor. Devamını getirmediğim için de atmak istemiyorum. Öyle canlar. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Bir dahaki videolarımda tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.